Dağların arasında, ormanların içinde ve kışın kar suları küldür küldür akarken mermi çekirdeği onu kestiği anda ilk namlu patlar. Namlunun patlaması esnasında
Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boyayı söküp bu şekilde açıldığı veya o bir anda fark ediyor, bir anki tepkinin hemen arkasında. Derhal tüfek gene omza gidiyor. Attığım an itibariyle harekete geçiyorum hızlı bir şekilde. Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdi. Yine bir tamirat ve tadilat videosuyla karşınızda olacağım. Bakın, bugün elimde bu sefer ufak bir rende görüyorsunuz. Küçük bir marangoz rendesi, ince. Bu benim babamın rendesi, 40 senelik falan çok rahat vardır. Kullanılır aynı zamanda durumda bir rende. Ve gene üzerinde bazı çatlaklar var ama dediğim gibi kullanılır durumda, yani iyi durumda. Yalnız gene özellikle üzerindeki tahta kurdu yuvalarını bir temizlemem gerekecek. Ardından bir zımpara işçiliği ve yağlamayla tekrar kullanılabilir bir durumda. Çünkü kendim de kullanabiliyorum bu tip aletleri, edevatları muhafaza edeceğim. Gene karşımıza dedemin özellikle büyük boy rendesinin restorasyonda karşımıza çıkan hani bazı çatlaklar karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun sebebi bu aletleri yaparken yağlamak yerine vernikleyebiliyorlar. Şimdi eğer rutubet çekerse ahşap, çünkü çeşitli kısımlarından gene de çekebiliyor. İşte o zaman dostlar temel problemimiz dıştaki vernik, içteki ister istemez rutubetin içeride kalmasına neden oluyor. Yani hapsediyor. Ardından da rutubet bu sefer içeriden çürütüyor. Zaten birkaç tane de tahta kurdu girdi mi ahşabı pert ediyor ama bu kötü bir durumda değil. Bu anlamda bunu koruyacağız. Tabii işlemimiz zor olmayacak. Bunun kolay biteceğini düşünüyorum. Önce parçalayıp ardından ilaçlayıp ardından zımparalamasına başlayacağım. Bakalım nasıl olacak? Evet dostlar, hafif bir zımpara yaptım. Ondan sonra da ahşabın durumuna baktım. Bir yandan hani bıçağı da inceledim. Bıçağın durumu gayet güzel. Hani ahşabın durumu da diğer rendeye göre kötü değil. Yalnız ön tarafındaki birkaç tane tahta kurdu yuvası vardı. Onları birkaç kat ben hani ilaçladım. Ardından şimdi ilaçlamaya tekrar devam edeceğim. Bakınız bu işlemi şu: tahta kurdu yuvalarının içine şırıngayı ucundan sokup ardından verniksiz pinoteksi bakın yavaş yavaş enjekte etmek suretiyle hallediyorum.
Bu eğer içeride larva kaldıysa larvaların yok olmasını sağlıyor. Ama aynı zamanda da içerideki ister istemez oyulan yer bu pinoteksi emiyor. Emdikten sonra orada ayrıca bir sıkılaşma oluşuyor. Hani derler ya, bir kere tahta kurdu bulaştı mı çöpe at gitsin o kurtulmaz diye. Hani şimdi onları diyenler bu tip bazı yollar bilmiyorlardır. Bu anlamda pekala bu tip bir ilaçlama yöntemiyle bu şekilde tahta kurdundan kurtulmak gibi bir hani seçeneğiniz var. Bu anlamda özellikle bu tip şeyleri göstermeyi çok yararlı buluyorum dostlar. Evet, bu herhalde 6. katı da attım sonunda. Oho, evet. Şimdi vernikli Pinotex eğer kullanacak olursanız vernik içeride hızlı bir şekilde sertleşmeye başlayacağı için böyle peş peşe 5 kat 6 kat içine ilaçlama yapabilmeniz zor. Bu nedenle özellikle verniksiz Pinotex kullanın ki içeride hemen öyle 1-2 katla hızlı bir sertleşme olmasın. Böyle 5 kat 6 kat içine Pinotex'i basabilin ve yuvaların içini taş gibi edebilin. Çok güzel bir temizlik, bir o kadar da düzgün bir sıkılaşma gerçekleşiyor verniksiz ile. Evet, bu gerçekten oldu. Artık kurumuş halini bekleyip ardından bir zımpara çekeceğiz ve bu iş bitecek. Evet dostlar. Hani dayanamadım, zımparaya başladım. Şöyle 2 saat kadar oldu. Normalinde aslında bu Pinotex'in kurumaya başlaması lazımdı ama o kadar çok Pinotex vurmuşum ki. Gerçekten kuruması yarını sürecek, size peşi söyleyeyim ama içinde ne kurt kaldı, ne larva kaldı, ne çürüyen bir zemin kaldı ve gerçekten sertleştirmesi ve temizliği dahil her şeyi oldu yalnız. Şunu bir görür müsünüz? Ahşap tüm güzelliğiyle kaymak gibi çıkmaya başladı. Dikkat ederseniz tertemiz ahşap.
Bu rendeyi kurtardık dostlarım. 40 senelik bir rende. Hayata döndü. Üstelik de kullanılabilir durumda. Evet. Yarın ince bir zımparanın ardından montajın yapılmış halini görmeyi merak ediyorum. Son bir kez göstereyim ve beklemeye devam edelim dostlarım. Sonunda rendemizin bıçağının pas temizliği de bitti. Limon tuzlu karışım kullandım. Nasıl yapıldı özellikle sayfamda pas temizleme üzerine çektiğim zaten videoda mevcuttur. Yalnız bıçağı gerçekten pasından tam olarak temizlemek suretiyle kurtardım ve ardından kafi tabi zımparalamalarla beraber artık dikkat ederseniz rendemizi montaja ve yağlamaya sanırım hazırladım. Hani bugün yorucu bir gün oldu. Bu akşam artık daha fazla bununla uğraşmayacağım. Fakat yarın son kontrollerini yapacağım. Belki bir kat daha ince zımpara atabilirim ve ardından keten tohumu yağı ile yağlamak suretiyle sizlere takdim edeceğim. Evet dostlar, bakalım o hali nasıl olacak. İhtiyaç duyduğum zamanlarda kullanmayı planlayabileceğim bir rende olduğu için haliyle bıçak da körelmekte. Bilemeliyim. Bu anlamda grit taşımı aldım. Üzerine hafif yağ sürdüm. Ardından da ağız açısını hiç bozmadan kibarca döndüre döndüre bıçağımın ağzını biliyorum. Her zaman derim bıçak bilemek zordur dostlarım. Özellikle bu tip bıçaklarda ağız açısı tutturabilmekte zorlananlara farklı bir yol hemen kısaca göstermek isterim. Bakın. Bıçağı alıyorsunuz, grit taşınızı da alıyorsunuz. Şöyle bakıp üzerine koyuyorsunuz. Dikkat ediyor musunuz? Gözünüzden hiç kaçırmadan. Başlıyorsunuz taşı çevirmeye. Ve dostlar, rendemiz artık hani tamamlandı diyebilirim size. Son birkaç rötuş belki yapmam gerekebilir diye düşünüp bir ihtiyat payı bırakmıştım. Gerçekten de son birkaç kat hani 100 numara zımparayla gerçekten iyice dikkat ederseniz lokuma döndü.
Hoş bir görüntü. Ahşap gerçekten pürüzsüz ve düzgün bir biçimde karşımızda. Pas temizliği de gayet güzel oldu. Çünkü pas hiç derin değildi. Kolay temizlendi. Ahşap gerçekten güzel ve artık keten tohumu yağıyla bunu yağlayabilirim. Tabii çok eski bir malzeme olduğu için keten tohumu yağı bunu hani bir miktar kızıl kahverengiye çevirecek. Yani rengini koyulaştıracak. Çünkü çok eski ahşaplar böyle oluyor. Bu arada bunu özellikle anneme de bir danıştım. Ya anne gerçekten kimindi bu falan diye de meğerse bu aslında dedeminmiş. Dedemden babama geçmiş. Yani dedemden babama. Dedem kullanmış, dedemden sonra babam. Bir ihtimal gerçekten ben bile kullanabilirim. Çünkü bu gerçekten hala kullanılabilecek bir malzeme aynı zamanda. Bunun için dediğim gibi yağlama işlemi için keten tohumu özellikle yağını kullanacağım. Çok kaliteli bir yağ. Özellikle ahşabı çok güzel koruyor ve besliyor diyebilirim. Çünkü ahşabın aynı zamanda hani hem çok doğal, canlı, hayat katan bir renk veriyor. Aynı zamanda nefes alan dokuyu ortadan kaldırmadığı için içinde velev ki rutubet hani çekebilir bir ihtimal bir zaman, işte o zaman da kuruma ihtimalinde rutubeti içeride bırakmıyor. Haliyle çok sağlıklı bir malzeme. Vernikler öyle değil. Eğer içine bir rutubet çekiverirse işte o zaman içeride hapsediyor ve ahşabı içeride çürütüyor. Dikkat ederseniz bu gibi bazı işçiliklerde derin bazı çatlaklar meydana çıkıyor. İşte o çatlakların sebebi o. Ve cömertçe başlıyorum yağlamaya. Öyle güzelce yağlayacağım. İnternette görebileceğiniz çeşitli kaynaklarda bu tip videolarda özellikle bezle sürüyorlar. Bir miktarda cimri davranıyorlar ama ben o şekilde yapmayacağım. Şahane bir işçilik istiyorum. Ve şahane de bir sonuç istiyorum. Sonunda yağını büyük ölçüde çekmiş haliyle de size rendeyi bir göstermek isterim. Dikkat ederseniz kızıl kahverengi eski ahşabın rengi ve hayat buldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın bu keten tohumu yağı gerçekten ahşaba çok güzel yarıyor. Ve gerçekten ömrünü uzatıyor. Nefes alan dokuyu özellikle koruduğu için ayrıca içinde rutubetin hapsolmasına da engel oluyor. Ayrıca şimdi eski zamanın hani ister istemez zaman şartlarıyla tahrip olmuş ahşapları söz konusu olursa hani güzel bir yağlamanın ardından Şimdi en azından bir ay boyunca haftada bir hafiften bir eğer yağlarsanız çok güzel olur. Çünkü bu yağlar tam olarak kurumadığı için ahşap özellikle çok derinine kadar yağı çekiyor. Bu anlamda derinine işliyor ama vernikler ve pinoteksler öyle değil dostlar. Onlar kurudu mu sertleşiyor ve ondan sonra işte bu dediğim işleri yapmıyor. Evet, şöyle. Önce dedemin kullandığı, dedemden sonra babamın kullandığı, ardından da bana intikal eden bu güzel marangoz rendesi. Evet dostlar, gerçekten beni çok memnun eden ve bana ayrıca çok keyif vermiş bir restorasyon işlemiyle de karşınızdaydım. Güzel bir konservasyon oldu. Yani malzemeyi olduğu gibi üzerinde hiçbir değişiklik yapmadan koruduk. Evet, şöyle son bir kez bakalım ve ardından huzurlarınızdan ayrılalım. Evet dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdin. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.